Bu şehir ki Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci büyük başkenti ve haremidir. Şu anda dünyadaki şehirler içerisinde Floransa'dan sonra ikinci büyüklükte sanat eserlerinin bulunduğu bu şehirdir.
Sayın Orhan Çakırlar'ın. Buyurun Sayın Çakırlar.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Orhan Çakırlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye Çevre Ajansı'nın kurulması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 26. maddesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz aldı. Milletvekili Çakırlar konuşmasında eski Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'nun "Bizden önce Edirne köy gibiydi" sözlerine tepki gösterdi.
Gelelim eski bir bakanın Edirne ziyaretinden sonra bizden önce Edirne köy gibiydi sözüne. Sayın eski nazır, siz gelmeden önce Selimiye'yi yapılmamıştı. Fatih Sultan Mehmet Han da Edirne'de doğmamıştı. Hatta Hacı Bayram Veli de Edirne'yi ziyaret etmemişti. Bakınız Sarı Saltuk Edirne için ne diyor? Gönlüm bu mübarek yeri sevdi ve her kim bu gaza niyetiyle karar ede bir evlek yer Edirne. Yarın cennette yetmiş bu dünyada yeri ola. Bu Edirne gaziler ocağıdır. Mübarek yerdir. Ben dahi bunda karar ederim. Eğer korsanız. Saltukname'de böyle söylüyor. Bu şehir ki Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci büyük başkenti ve haremidir. 1829 yılında Ruslar, 1876-77 yılında tekrar Ruslar, 1912-13 yılında Bulgarlar, 1919-22 yılında Yunanlar tarafından işgal edilmesine rağmen şu anda dünyadaki şehirler içerisinde Floransa'dan sonra ikinci büyüklükte sanat eserlerinin bulunduğu bu şehirdir. Bunun böyle bilinmesinde fayda olduğu kanaatini taşıyorum. Evet, köylü olmak bir onurdur. Ben bu onuru taşıyorum. Ama şehirli olmak, medeni olmak, Medineli olmak da bir onurdur. İkisi arasında kalmak çok kötüdür. Şöyle diyor Hayali Bey. Cihan ara cihan içredir, araya bilmezler. Ol mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler diyor. Diğer şairlerden de söylemek istemiyorum. Ama Cumhuriyet döneminin de önemli olan yazarlarından Leyla Erol hanımefendinin Ciğerdelenini okumayanları, Şevket Süreyya'nın Suyu Arayan Adamını okumayıp Mevlevi Hane'yi bilmeyenleri, hala restore ettiğiniz Gazat Salih Mescidi, Kazat Salih Mescidi demeniz ne kadar bu şehrin köy olduğunun ifadesidir kanaatindeyim. Birçoğumuzun bildiği, belki de birçoğumuzun tablolarının bulunduğu Hasan Rıza Bey'den haberi olmayanlara, Fatih'in İstanbul'a girişini tablo eden, karadan denizde yürüttüğünü resmeden, Rumeli'ye geçişlerini resmeden Hasan Rıza Bey'i Bulgarlar limi limi etmişlerdir. Bugün cesedi bile belli değildir.
Adına, anısına Karaağaç Şehitliği'nde sadece bir ibret taşı dikilmiştir. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Eski bakanı da bir daha kınıyor ve tenkit ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.